Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size seramik bir saksıyı renklendirmeyi göstereceğim. Ve tabii ki başlamadan önce birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. Öncelikle saksımızı renklendirmek için bir görsel belirlememiz gerekiyor. Sonrasında ise kendimize uygun bir çalışma ortamı hazırlıyoruz. Saksımız seramik veya mat plastik olmalı. Ben renklendirmek için akrilik boyalar kullanacağım. İhtiyacım olan diğer malzemelerse şöyle: bir palet, farklı kalınlıklarda fırçalar, bir kap su ve bir kurşun kalem. Ve son olarak saksımızın altına koyup yükseltmek için sünger kullanacağım. Önce desenimizi kurşun kalemle saksıya çiziyoruz. Daha sonrasında ise boyamaya geçeceğim. Çizimimi bitirdim. Şimdi boyamaya geçeceğim. Boyalarımı su kullanmadan karıştırıyorum. Boyanan yerlerin bozulmaması için boyamaya yukarıdan başlamalıyız. Ben boyamayı iki kat yapacağım için kolayıma gelen yerden başlayacağım. Hadi o zaman renklere yolculuk başlasın.
Evet, boyamamı bitirdiğime göre artık detaylara geçebilirim. Büyük alanları ucu geniş fırça ile boyadım. Detayları ise ince uçlu fırça ile boyuyorum. Küçük bir detay paylaşmak istiyorum. Seramik suyu emdiği ve akrilik su bazlı olduğu için zaman içerisinde saksımızın boyası sudan kabarabilir. Çiçeğimizi seramik saksımızın ölçüsündeki başka bir plastik saksıya ekip içine yerleştirirsek suyun etkisinden korumuş oluruz. Boyamız kuruduktan sonra vernik işlemini de yapmalıyız. Renklendirme aşamasını tamamladık. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra ise vernikleyeceğim. Siz de geniş bir fırça yardımıyla vernikleyebilirsiniz. Verniğinizin şeffaf olmasına dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.